Peynir genel olarak bizim Wan otlu peyniri Türkiye'deki orijinalliğini koruyan en iyi peynirdir. Mayası şırdan mayasından yapılmaktadır. Kesinlikle katkı ürünleri yoktur. Dağlarımızdan toplanan çeşitli otlar ile yapılmaktadır. Sadece bizim dağlara özgüdür. Bu otlar bizim dağlarda toplanılır, eşkitilir. Bunlar konserve haline getirilir. Ondan sonra da peynirin içerisinde kullanılır. Sütümüz e, yaylada, yüksek rakımlı yaylalarda koyun sütünden genellikle olmaktadır. Tabi yanında inek sütünden olan otlu peynirlerimiz de vardır. Wan otlu peyniri e, pazarı büyük bir pazardır. E, sadece Van'a değil Türkiye'ye hitap etmekte. Türkiye'nin dışında da şu an son dönemlerde işte yurt dışına da kargolar ile e, vakumlu bir şekilde iletilmektedir. E, Onun dışında da e, pazarları güzel olduğu için de biraz da tabii fiyatlarımız da yüksek. Her geçen yıl bir de rağbet arttığından dolayı da biraz peynirin az olmasından dolayı fiyatlarda da biraz yükselmeler var. Bu sene de zaten bizi etkileyen faktörlerin en büyük e, şeylerinden birisi de bu e, bir tabak hastalığı. Yani bir hastalıktan dolayı Türkiye'de genel olarak bir sıkıntı olduğu için Wan e, minimum etkilenmesine rağmen yine de bu etkiyi hissetmekteyiz. Geçen yıla e, nazaran fiyat aralıklarımız şöyle, çok uçuk bir fark yok. Geçen sene küp peynirini dört yüz elli liradan kapattık. Bu sene beş yüz lira bandında, beş yüz elli lira bandında. O da normal, rutin, devletin zaten e, e, normal fiyatlara, her gıdaya gelen fiyatları seyir halinde etti. Ekstra bir e, fazlalık yok yani.
Yani mesela fiyatları ben isterim düşsün. Ama şu an fiyatlar ekonomik olarak biraz zorluk içindeyiz. Fiyatlar bayağı artmış. Biz bir şeyler de satamıyoruz. O kadar e, peynir gelirken mesela köylülerden rahat alabiliyoruz. Ama biz kendimiz satamıyoruz. Satışını yapamıyoruz. Yani satış, yani şu an satışımız biraz durmuş. Yani biraz sıkıntından dolayı mesela peynirler yüksek olmasaydı, fiyatları artmasaydı biz mesela satabilirdik. Yani satışını da yapabilirdik. Müşteriler alır. Yani dışarıda isteyenler mesela yirmi kilo, kırk kilo, elli kilo peynir isteyenler eskiden mesela yetmiş kilo, seksen kilo peynir isteyen vardı. Şu an mesela adam alıyor taş patlasa al, alıyor mesela on kilo. on kiloyla yirmi yirmiye yakın alıyor yani şu an.
Belli bir kısmın durumu iyi yani maddi durumu iyidir, alabiliyor. Ama yüzde sekseni alamıyor. Fiyatlar yüksek olduğu için, daha doğrusu milletin geliri olmadığı içindir. Yani bugün bir asgari ücret yirmi iki bin lira, adam gelip beş yüz altı yüz liraya bir kilo peyniri alamaz. O nüfusu ailedir.
Yani yetmez. En az on kilo alacak. on kilo aldığı zaman da altı bin lira, beş bin lira para ediyor. Yani bu adamların e, bitiriyor işte. Yani tek peynirle bitmez ki. Adam kiracı olur. Kiralar zaten çıkmış on beş yirmi bin liraya. O yüzden gelir olmayınca fiyatlar yüksektir. Ha, geliri olan insana çok değil. Fiyatlar geçen yıla göre yüksek. Mesela hayvan önce, bak mesela ben köydeyim şu an, hayvanımız da var. Yani koyunun sağma süresi bir ay, bir kırk beş gün falan, yani hayvan sağılmadı. O hastalıktan dolayı. Sağılamaz zaten, hayvan otlanamıyordu, sütü olmuyordu, bir de hastalıklıydı. Bu çok etkiledi özellikle bu seneyi. Bu sene bu şap hastalığından dolayı süt çok azdı. Ondan dolayı fiyatlar daha fazla yükseğe çıktı yani. Sebebin en fazlası da odur. Ha bir de göç. Mesela millet, ben kendim yaylalara giderim. Köylere gidiyoruz. Köyde var iki yüz ev, o iki yüz evden kalmış kırk ev, elli ev. E elli evde de en fazla hayvan besleyen, koyun besleyen düşmüş on beş on altıya. Bilemedin yirmi haneye. Ondan sonrakiler de bir yirmi otuz aile de besliyor, sağmıyor hayvanı. Çünkü artık herkes şehire göç ettiği için kimse sağacak bayan da yoktur, erkek de yoktur.
Yüzde yüz fark var. Yüzde, hatta yüzde yüz yirmi beş fark var. Geçen sene peyniri alıyorduk mesela iki yüz iki yüz elliye, üç yüz üç yüz elliye satıyorduk. Bu sene peyniri alıyoruz dört yüz dört yüz elliye, beş yüze kadar alıyoruz. beş yüz elli altı yüz elliye satıyoruz. Ee, yani piyasa alak bulaktır. Zaten bu sene hayvanlarda hastalık da var biliyorsunuz. Bu şap hastalığı. Ondan dolayı peynir az var piyasada. Gün ekmeğimizi ancak kazanabiliyoruz. Bazı da hiç kazanamıyoruz. Bazı günlerde hiç sıfta yok. Peynir pahalı olduğu için. Halk çok az alıyor. Diyebilirim benim müşterilerim var. Geçen sene haftada en az beş kilo alan vardı. İnanıyorsun bugün ayda, bu sene ayda beş kilo alan yoktur.